Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere A101'den almış olduğumuz Piranha Type-C girişi de destekleyen bu şekilde bir powerbank inceliyoruz. Öncelikle Type-C giriş çıkış destekli iki tane USB var. Bir de hızlı şarj destekli yazıyor. 20.000 mAh. Şimdi kutusunu açacağız. İçinden bir tane micro USB kablosu çıkıyor. Boyutunu da göstereyim. Şöyle bir uzunlukta. Şöyle girişlerini de gösterelim. USB, USB, micro USB. Şu ne olduğunu tam bilmiyorum. Bu şekilde 10.000 mAh olan da yanda Type-C girişi vardı şurada. Bunda sanırım Type-C burada. Type-C dediğimiz girişte bazı telefonların, mesela şu an kayıt yaptığımız telefonun girişi Type-C, onun içinde Type-C var. Mesela bu Type-C. Bunu bu şekilde buraya takabiliyoruz. Type-C ile tamamen uyumlu. Bu şekilde. Ama şarj etmek için bizim şarj adaptörümüz var. Şarj adaptörünün burasını çıkarıyoruz. Burayı buraya takıyoruz. Ondan sonra bunu da telefonumuza takıp şarj ediyoruz. Şimdi bir açalım. 3 ışık yanıyor. 4 ışık var burada, belki gözükmüyordur. 3 yanıyor şu anda. Şimdi kapandı. Mesela bir telefona takalım şarj için. Şimdi Venüs model bir telefon getirdim. Bunun girişi Type-C değil. Bu yüzden kendi kablosunu kullanıyoruz. Kendi verilen kablosu. Şuraya takalım. Şu anda açık. Şöyle bunu da taktığımızda gördüğünüz gibi şarj oluyor. Bu şekilde bir ürün. Almak isteyenler için güzel bir ürün. 20.000 mAh olması da iyi. 10.000 mAh çok yetmiyor. Bu yüzden 20.000 mAh alıyorsanız gayet 90 TL'yi hak ediyor.